Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu an giyindiğim hali, gerçek halimi PKXD'de yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar, şimdi şu an bu halime, yüzümde makyaj yok. Saçım at kuru. Ama bu kadar da kısa değil saçım. Bu kadar kısa değil arkadaşlar. Heh, şu. Şimdi bunu gidip bakın bana yap. Kahverengi ya boyatacağım diyecekken arkadaşlar tam aynısına benzeyen bir şey buldum. Şimdi sarı bir tane kıyafet var. Sarı. Sapsarı. Mor olmayacak. Neden ben mor olayım? Arkadaşlar ama böyle nasıl bir şey desin? Arkadaşlar bu. Sapsarı. Ama bu da olmaz. Arkadaşlar şu mor. Böyle kısa o. Bu sarı sayılır mı? Bu değil. Arkadaşlar böyle sarı ama üstünde böyle çiçekler. Bulamadım ama bu var. Arkadaşlar bunun gibi yani. Arkadaşlar bu. Bu şu an üstünde de her renk var. Altın, mor bir şey. Mor bir tane. Arkadaşlar bulamazsam arkadaşlar durun şuradan.
Arkadaşlar yok galiba. Yok. Onda da normalde yok. Ama şu var. Arkadaşlar o yüzden bu olsun. Ya da bu olsun ya. Ben seçtim arkadaşlar. Normalde altın bu. Arkadaşlar siz altımı mor bir tane şort. Bunun rengi mor olduğunu sayın. Saçımda bir şey yok ya. Aynen bir şey yok. Tam var bu küpte. Eldiven var ya da yok. Arkadaşlar çıkarmak istemiyorum. Siz o eldivenleri saymayın. Pembe bir tane şey terlik al. Bu da pembe bir tane terlik. Arkadaşlar şu an bulamıyorum. Zaten çantam yok ya. Arkadaşlar böyle. Şu an taktığımda çanta yok. Yok arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bakın burada premium bile bilette de pet veriyor. 3 tane. Bu ücretsizde de pet veriyor. Ben şu an kaçtayım? 5'teyim. Arkadaşlar sizlerle biraz kasmak istiyorum. Arkadaşlar durun ya da uçağa binin. Uçağı bekliyorum. Arkadaşlar burada siz şu eldivenleri saymayın. Bir de şu altımın mor renk olduğunu düşün.
Arkadaşlar orada olacak. Arkadaşlar burada yumurtası mı? Arkadaşlar burada bu sefer kutu yerine pet yumurtası veriyor. Bakın. Vahşi dost, Cadılar Bayramı, Dino, tuhaf, uyanık. Ya arkadaşlar böyle. Bir tane güncelleme vardı. İsmini unuttum. Böyle. Dur. Arkadaşlar, uçak, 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 uçak. Arkadaşlar. Uçak bebekler. Ben burada binmek isteyen bir tane yolcu var. Neyse arkadaşlar, siz yakalayın. Ben size buradan anlatırken de aldım. Arkadaşlar burada lütfen beni kreatör yapar mısınız? Ben de böyle paralı şeyler almak istiyorum arkadaşlar. Lütfen beni kreatör yapın. Sizlerle buluşma yapacağım. 1000 abone olursak arkadaşlar buluşma yapacağım. Arkadaşlar şimdi bakın. Hadi güzel. Arkadaşlar durun, ben bunu çekeyim. Arkadaşlar şimdi ben topluluk atacağım. Ve o toplulukta o kombine kaç puan verdiğinizi yazın. Bakın arkadaşlar şuradan görebilirsiniz. Kanala giriyorsunuz. Burada arkadaşlar.